Teşekkür ediyorum. Tabii ki Türkiye e, sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Sorunları devamlı olarak kronikleşmiş bir şekilde artarak büyüyor. Ve e, burada V'ler hiç bitmeksizin geliyor. E, tabii ki demokratik hayatın her alanda özgürce seslerini çıkarabilmeleri, söyleyebilmeleri ve artık bizim karşılıklı olarak kamplaşmalardan, kutuplaşmalardan ve bir şekilde karşı tarafın e, söylemlerinden rahatsız olmayacağımız bir Türkiye özlemini arıyoruz. Tabii ki TÜSİAD bugün Türkiye'de çok önemli bir e, yapı. Dolayısıyla sanayinin, ticaretin ve ihracatın, verginin e, rekortmenleri buradan çıkıyor. Türkiye'yi besliyorlar diyebiliriz. Ama geçmişten bugüne kadar geldiğimiz vakit e, bir takım e, sıkıntılı süreçleri ve şaibeleri e, problemli olduğu dönemler oldu. Ve bu dönemde e, AK Parti iktidarları döneminde TÜSİAD'ın herhangi bir şekilde sesini yükselttiğine biz şahit olmadık. Ama şimdi bana göre de e, çok da nezaketli bir şekilde yaptıkları uyarıların bu kadar sert bir şekilde karşılık bulmasını biz siyaseten anlamakta zorluk çekiyoruz. Şu an için Sayın e, Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bakanlarımızın e, devamlı olarak el yükselterek burada e, bir şekilde TÜSİAD yetkililerini siyasete davet etmeleri karşısında biz de şaşkınız. Şimdi siyasete girenlerin zaten konuşamadıklarını ve e, bir şekilde susturulduklarını da görüyoruz açıkçası. E peki TÜSİAD burada e, ekonomi konusundaki veya siyasi konusunda, hukuk noktasında elbette ki düşünceleri söyleyecek. Biz bu düşüncelerden hoşumuza gitmese de, katılmasak da biz bunlardan rahatsız olmamak noktasında olmamız gerekir diye düşünüyorum.